Kim o?
Benim Fatma abla.
Geç içeri geç. Geç.
Fatma abla, Ramiz amca nerede?
Gelir birden. Geç haydi otur.
Vahide anlatmayacak mısın bana ne olduğunu?
Bir şey olmadı. Ne var olsun?
Neden gittin oraya? Neden ağladın? Ramiz amca.
Mustafa hoş geldin.
Alex?
Aleti, aleti buldunuz mu? Mustafa bak ne diyeyim sana.
Alex, Alex.
Oo! Mustafa buldunuz mu o aleti?
Bulduk Ramiz amca. Birkaç gün içerisinde getirecekler.
Haydi gözün aydın. Gel. Geç.
Hoş geldin çocuk.
Hoş bulduk Fatma yenge.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Hatice, Meryem. Hoş bulduk Hasan.
Ramiz aga.
Efendim?
Al bunları.
Bunlar ne?
Bu altınları rahmetli kocam takmış idi bana.
Fatma? Yok, a- alamam, alamam.
Alacaksın Ramiz aga.
Aman Meyrem, bu altınlar kızancıkların rızkı.
Ramiz aga. Te biz böyle büyük bir aile değil miyiz? Yoksa beni aileden saymay mısınız?
O ne, o ne biçim söz Meyrem? Hiç öyle bir şey olur mu? Ama ben...
Madem ki öyle, alacaksınız.
Fatma.
Babiçko.
Efendim kızım.
Düğünden kalmış idi.
Hatice'm, güzel kızım.
Yahu Allah aşkına biri bana neler olduğunu anlatabilir mi?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.